Herkesin izlendiği, dinlendiği ve kontrol edildiği bir düzen. Ulus devletler yerine finans birimleri var. İnsanlar mutlu ve özgür çünkü artık hiç düşünmüyorlar. İşte insanlığın geleceği için Dış İlişkiler Konseyi'nin hayalleri bunlar. Dünyanın köşelerinde bu nedenle adamları var. Dünya Bankası'nın başında, IMF'nin yönetiminde, NATO'da, Birleşmiş Milletler'de hep konseyin seçtiği adamlar. Yeni dünya düzenini hedefleyenler bir piramidin en tepesindekiler. Şeytani planlarını herkesin yararına görünecek şekle getirip ambalajlıyorlar. Medya, televizyonlar, radyolar, gazetelerin denetimini ellerinde tutuyorlar. Bakın Amerika'da, Avrupa'da yüzlerce televizyon kanalı var. Küçük bir araştırma hemen hepsinin 5-6 aileye ait olduğunu kanıtlar. İstenilen bilgiler istenilen ölçüde halka gider. Halk önüne konulan yemeği yer. Bir nevi